Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek. Şimdi hep beraber dinleyelim. Öncelikle aramızda yeni katılan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz diyorum her birinize. Selam bekliyorsunuz. Herkese kucak dolusu selam, sevgiler buradan tüm izleyen herkese. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor arkadaşlar. Çok sık bir şekilde yorumlarımızda görüyoruz. O yüzden e, numarayı da belirtti dediğinizi okuyorum. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından aşağıda bıraktığım bir link var. O linki tıkladığınızda WhatsApp'tan yazarak iletişime geçebiliyorsunuz zaten benimle. Bir de Buketle Kahve Falı Instagram hesabım var. Oradan da yazarak D M'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, fincanımı kapatırken izleyecek bütün herkes için gönüllerinden neler varsa geçirdikleri her şey gerçekleşsin inşallah diye pozitif enerjiler gönderdim. Fincanımı açıyorum. <coughs> Evet, rahatsızlığım devam ediyor fark ettiğiniz üzere. Ee, sıkıntı yok arkadaşlar, ciddi bir durum değil. E, takviye ilaçlarım var. Geçmiş olsun dileklerinizi yazıyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi ben fincanımı, pozitif enerjiler dolu fincanımı açarak sizlere de rehberlik edeceğim. Arada öksürüyor oluşum için şimdiden kusuruma bakmayın lütfen. Sık sık tekrar ediyor çünkü. Ee, önemli de bir durum yok. Yani gündemimizin rahatsızlığı değil. <laughs> Bununla alakalı gerekli işlemler yapıldı. Negatif durumdayım, bilginiz olsun. Merak ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Şimdi bir fincanın geçmiş enerjisi varsa ben mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Aramıza yeni katılan arkadaşlar için de ben bunları her başında ve videomun sonunda mutlaka dile getiriyorum arkadaşlar. Şimdi anahtarınız çok net durmakta zaten burada. Açar açmaz ilk gözüme çarpan anahtarla başladım. Şimdi bir insanın kafasında iki kişi var ama geçmişe bakıyor. Geçmişe doğru, hatta geçmişteki bir ilişki, geçmişteki bir kişi. Yani kişinin evinin anahtarını iki kişiyi de aklında bırakarak geçmişe baktığını görmekteyim. Yani aslında bu sizin, siz de olabilirsiniz tabii ki ama benim burada aldığım enerji, siz burada mücadele eden bir kişinin sizden gidişi var. Yani burada bir bitiş var, bir ayrılış var. <coughs> Aklında siz varsanız dahi yüzü başka birine dönük olan birisi. Tabii ki de bu şimdi ortaklıksa bırakmış sizi. Anahtar çünkü hem dükkan hem ev diye değerlendirilir. Ortağını sizi bırakıp geçmişteki kişiyle görüşme halinde. Siz burada mücadelede kalmışsınız. Yanınızda bir insan da var burada. Ortada bir para mevzusu var. Birisinden destek aldığınızı görüyorum. Siz bu giden kişiye aslında gidecek olduğunu biliyormuşsunuz gibi bakıyorsunuz. Yani hem yönünüz giden kişi, bir S harfi var orada.
Hem yönünüz giden kişi hem de aslında geleceğe dönük. Yani ben zaten gitse de ben döneme baksam der gibi de olabilir. Bir ayrılık, burada bir bitiş var. Burada küstüğünüz bir dostluk ilişkiniz de olabilir. Her şekilde arkadaşlar herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Sadece kişi gittikten sonra sizi maddi bir mücadele haline görüyorum. Hatta eziliyorsunuz paranın altında, bu borcun altında, bu alacağın altında bilemedim, tek kaldım der gibisiniz. Neyse ki burada size gerçekten destekte bulunacak birisi var. Ben bu, bu kişiyi... <clears throat> Şimdi orada bir kadın enerjisi var ama o dua ediyor gibi. Ya buradaki üç kişi kutlama yapıyor, öyle söyleyeyim. Siz, size yardım eden birisi ve aracı olacak, aracı olduğu birisiymiş gibi. Yani maddiyatla alakalı sıkıntılı gibi gördüğünüz yükün altında eziliyorum dediğiniz vakit size gelecek birisinden yardım eliyle siz burada üç kişi bir kutlama haline döndürüyorsunuz olayı. Şimdi burada anahtarınız ters duruyordu, burada da düz duruyor. Yani hali hazırda evle alakalı ev alırsınız, evinizdeki sıkıntıyı atlatırsınız, evi siz göğüslersiniz, giden gitmiştir, evin sorumluluğu sizde kalmıştır. Artık hani kolektif olduğu için her neyse böyle siz kendiniz değerlendirin. Kadınsal olarak yumurtalık sorunu olduğunu, sağ yumurtalığın e, tıkanı, tıkanmışlık var gibi göstermiş. Anneniz, ablanız, eşiniz sevgili erkek izleyici arkadaşlarım, sağ yumurtalıkla alakalı bir kadınsal sıkıntı varmış gibi rahatsızlık uyarısı vermekte. Yakın geçmişte üstüne git, hafife alma, e, sıkıntı yok ama e, beni onar diyor açıkçası. Şimdi yine sizi burada birisiyle bakın, hem burada birisi var, burada birisi var, ortada da bir köprü gibi kurulmuş bir şey var burada. Şimdi bu köprüyü sizin aranızda olan bir kişi sağlıyor. Yani aracı olacaklar sizi birisiyle tanıştırırlar. Sizin eşinizin arasında belki de birisi bir olay vardır. <clears throat> Sizi bağlayan şey çocuğunuzdur. Yani buradaki bir mesaj var. Kolektif olduğu için herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Aranızda bir çocuk bağlayıcı olur. Aranızda bir kişi olur. Belki de aldatılmadır bu, bilemiyorum. Hani hala hazırda yakın geçmişte iki kişinin ortasında duran birisi var. Temiz gördüğüm için aldatılmakmış gibi gelmedi bana. Sanki aldatılmak varsa eğer geçmişte giden birisinin için gidendi. Yani aldatılma enerjisi sadece orada var, bilginiz olsun. Şu yakın zamanda görünen şey aldatmaktan uzakta farklı mesajı var gibi. İki kişinin arasında birisi var. Belki de bir aracı olacak, hayatınıza biri girecektir diyebiliyorum. Bugününüze baktığım zaman ben kesinlikle gününü var olan edindiği neyse değerleri, ev, araba, iş, kariyer, yani bir isim siz e, <clears throat> isim markanız olmuştur. Yani isminiz marka olmuştur. Ee, onu korumaya çalışıyorsunuzdur. Ama hala hazırda edindiğiniz bir şey var. Onu da korumaya çalışırken görüyorum. Zeval gelmesin, bunları kurtardım der gibisiniz. Şimdi <laughs> Çok pardon, fincanım yuvarlandı gitti. Şimdi siz şunu göremiyorsunuz. Ah, görünüyor, evet. Şurada bir tane göz var bakın. O göz tam da gelecek kısmında. Şimdiniz biraz boşlukta, yani hali hazırda korumayla geçiyor. Ama şurada yüzüğünüzü görüyor musunuz? Net bir insanın boynu da bükük. Siz geleceğe adım atarken bir insan da gelse de şimdi size ya, ya hata etmiş bir eş, hata etmiş bir sevgili olabilir. Ya da hali hazırda kendisinin yaşadıklarından dolayı boynu bükük kalmış bir insanın size evlenmek için beklediğini, yani geleceğe geçtiğim zaman siz gelecekte, yönünüz gelecekte, gününüzü kurtarırken bir kişi size geliyor gelecekten. Ve boynu bükük bir şekilde arkasında yüzüğünü tutarak. Yani e, hali hazırda sizi çift görüyor muyum? O an için hayır. Hali hazırda şuradaki çiftseniz eğer, ortadaki aracınız ve sizi şu iki kişi olarak tanıştırdılarsa bu kişi boynu bükük bir şekilde ama yüzüğüyle geliyor. Yani sizinle ciddi düşünen bir insan var hayatınıza girmek üzere diyor bu fal bana. Şimdi tam da şurada gördüğünüz göz vardı, az önce ışıktan yansımadan gösterdim, şu an belli olmuyor. Şimdi bu göz şuraya bağlı. Bu ne zaman? Temmuz ayı diyor. Temmuz ayında şurada bir toplu paranız var. Böyle etrafa sisli puslu belirsiz böyle konuşmalı, dedikodulu, işte bir emek çar, yani orada bir emek sarf edeceksiniz. Oradaki para sizin ama. E sonrasında çok güzel bir es verildiğini görüyorum. E, bu boşluk tabii ki de sizin hak ettiğiniz şeyi alacakmışsınız gibi çıkmış. Temiz, beyaz, böyle onun için çok fazla uğraşacak değilsiniz. Şimdi maymun işte iştahlı biri var bir kere karşınızda. Ağustos gibi göstermiş. Şimdi E harfi var bu maymun iştahlı kişide. Bir E harfi, şurada da bir A harfi var arkadaşlar. Tam tırnağımın ucunda şurada E var, burada A var. Şimdi siz burada iki kişi konuşuyorsunuz. Tepenizde gülen de bir yüz var. E, gülen yüz. E, aracı olan kişi sizi mutlu. Sizin adınıza mutlu. Ben burada partnerlik ilişkisi görmekteyim. İki kişi aracı olacak. Abla kardeşsinizdir, abi kardeşsinizdir, ortaksınızdır, sevgilisinizdir, eşsinizdir bilemem ama var olan sorunla alakalı birisi sizi alacak, oturtturacak karşısına ve siz sonra kuğu gibi çıkıyorsunuz zaten. Yani toparlanıyor aslında, dengeyi kuruyorsunuz. Ben sizin hayatınızda dediğim gibi şurada birisi yeni girecekse bile kişi evlenme niyetleriyle gelmekte. Temmuz ayında sizin parasal bir mevzunuz var ki ciddi anlamda göz alacak. Etrafı sisli puslu olsa da sizin adınıza temiz sonuçlanıyor. E, Ağustos'ta da kesinlikle A ve E harflerinin bulunduğu iki kişi var. Sadece karşınızdaki insandan maymun iştahlı mı acaba der gibi mi emin olamıyorsunuz. Yaşadığınız kişi hani ilk başta gördüğüm aldatıp gitmek ise, farklı birine gittiyse bu da sizde travma sebebi ya da kaygı sebebi kalmış ki bu kişinin de maymun iştahlı olabileceğini düşünmektesiniz. Kişide, yani sizde görmüyorum bunu. Karşı tarafta sisli puslu gördüğüm için gerçekten maymun iştahlı da diyemiyorum. Bu sizin olsa olsa vesveseniz diyorum. Yani hayatınıza birisi girecek ve siz acaba bu da mı aldatılır, aldatır mı beni Aldatılacak mıyım? Kaygılarınızla yani içinizi kararttığınızı, vesvese olduğunu söylüyor. Gerçekte öyle bir şey yok. Kişinin etrafında başka birisi yok arkadaşlar. Sadece sizinle beraber olmak adına geldiğini görmekteyim. Yani hali hazırda eşit diyelim ki aldatıldı bir öylesi bir e, maalesef tecrübenizde oldu. İşte bu kişi artık e, boynu bükük olarak evliliğiyle geliyor dersek şuradaki görüntüye de e, diyebilirim ki size çok net bir şekilde bu kişi artık almış dersini, pişman da zaten evliliğini kurtarmak istiyor diyebilirim net. A harfi çok baskın. E, yengeç gibi çıkmış, böyle kıskaçlı. E, su grubundan bir insan yapabilir bu durumu. E, siz de kaygılı görünüyorsunuz, yersiz. E, bu Ağustos'ta şu süreci aşarsanız çok temiz bir ağacınız çıkmış. E, bu ağaç murada ermek demektir. Çınar ağacı gibi çıkmış, böyle köklü. Yani hali hazırda arkadaşlar siz hani ağaç, bu da bir tüyo olsun size. Gördüğünüz bir ağaç muradınıza ereceğinizin müjdesidir. Şimdi ağaca dallarına dilek asarsın, isteklerini belirtirsin. İşte hani köklenir, yeşerir, küçücük bir şeydir, filizlenir, büyür, köklenmek demektir. Dolayısıyla var olan dileğiniz güneşler açar, kötü günler geride kalır, dileklerinize kavuşursunuz Ağustos ayında diyor bana falınız. Hayırlı olur inşallah diyorum. Bana kalsa bu kişi oldukça sizi istiyor ve yaptıkları varsa da pişman, affedilmeye hazır bir kişi gibi durmakta. Şöyle biraz uzaklaştırarak göstereyim size de. Çok büyük oranda sıkıntınızı atmış durumdasınız. Ağustos'tan sonra bizi neler bekliyormuş bir de onlara göz atalım arkadaşlar. Evet, parça parça gelecek kısmetleriniz çok var. Aldığım enerjiyi çok samimi bir şekilde söyleyeyim mi? Yani e, bir şey sizin için olmuyorsa üstelemeyin. Yani hayırlı olacağı içindir. Mücadele kısımlarınızı geride bırakmışsınız. Güzel de gelişmeleriniz var. Parça parça gelecek haberleriniz var. Sevilen bir insansınız. yediden yetmişe insanlar size danışıyor. İnsansız kalmadığınızı görüyorum. Yani işle ilgili bir ipe, e, ufacık bir ipe e, tırmanır gibi çıkmışsınız. Önünüz çok aydınlık. Yani bir ufak bir um, um, ne diyelim. Yani siz oraya arkadaşlar bir konfeksiyon atölyesine e, iplik temizleyici olarak girmişsiniz. İşte paketleme müdürü olmuşsunuz. Normal e, ne bileyim atölyenin şefi olmuşsunuz. Sonra fabrikaya çevirmişsiniz de orası artık bir fabrikada müdürlük yapıyorsunuz. Mutfağından girmişsiniz de işe. Kademe kademe yükselmişsiniz yani işin özü bu. Ufacık bir ipi koca bir halat gibi görüyorum ve tırmanırken görüyorum sizi. Dolayısıyla önünüz çok açık diyebilirim. Hanenizin ortasında sevilen kişi sizsiniz. Herkes size sormakta. Şahlanmış küçük bir midilli gibi çıkmış zaten, bir paket getirmekte size. Yani kısmetiniz var sizin, bu anlamda içinizi ferah tutun. Ve dediğim gibi aldığınız, yani aldığım enerji şu dedim ya ben size.
Yani bir şey olmuyorsa arkadaşlar sizin için hayrınızadır. Bakın üstelemeyin. Böyle bir enerji alıyorum bu falda, bilginiz de olsun. Şimdi aşk tarafına gelince arkadaşlar midilli sizi hem aile hem iş tarafına doğru gittiğini görüyorum. Yani midilli olması büyük olmadı mı yoksa bize kısmetsiz mi demeliyiz? Değil. Hayır, gayet güzel güzel fırsatlar var. O da büyüyecek. Ağaç gibi düşünün. Tohum atarsın ağaç yeşerir gibilerinde. Hani bunun da mesajı güzeldir falda. Eee... Çok büyük değildir, evet, at değildir ama sizi tatmin eder. Güzel de bir şey getiriyor çünkü. Bir fırsat var demektir. Sizin adınıza güzel olacak. Şimdi ailedeki kalabalığı görüyor musunuz? Dizilmiş insanlar var. Birbirleriyle konuşuyorlar. Ben burada kesinlikle sizi bir partnerlik durumunuzun olduğunu görüyorum. Zaten baş tacı etmiş, bale yapan bir kadın görseli var burada. Yani bu adam sizi kesinlikle eşiniz aldattıysa da pişmandır, bu yuva dağılmaz. Eğer ki e, giden gittiyse, hayatınıza biri girdiyse işte bu kişiyle sizin kaygılarınız yersiz, eşiniz gibi aldatacak birisi değildir. Yani dolayısıyla şunu söylemek istiyorum ben size arkadaşlar. E, bu birliktelikten e, ailelerin tanışması ve güzel kalabalığa ilerleyecek bir serüveniniz, düzeniniz, yani, yani ilişkinin köklü olacağını söylüyor. Yani böyle bir serüvene atıldım ama eyvah mı derken sizin bunun yersiz olduğunu, sizi aldatmayacak olduğunu, bu kişi sizin nasibinizmiş gibi durmakta. Hayırlı olur inşallah diyorum tabii ki de. Ben dilimin döndüğünce rehberlik etmeye çalıştım sizlere arkadaşlar. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar benden selam bekliyorsunuz. İsim ülke olarak tek tek selam vermem mümkün değil. Herkese kucak dolusu selam sevgiler. Ee, biz size nasıl ulaşabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve de aşağıda bir link bırakıyorum. O link tıkladığınızda WhatsApp'tan yazarak iletişime geçebiliyorsunuz. sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından da WhatsApp'tan arayarak değil e, rica ediyorum, yazarak iletişime geçebiliyorsunuz benimle. Şimdi bundan sonrası fal bitti. Ben kendi duygularıma yer veriyorum. Buraları ilk kez dinleyecek arkadaşlarım olabiliyorlar. Şimdi bazen yorumları okuyorum arkadaşlar. Niye diyorlar ya başında sonunda tekrar ediyorsun? Yani burada e, papağana benzetildiğim zamanlarım oluyor. Tekrar tekrar söylüyor olmamdan ben rahatsızlık duymuyorum. Çünkü aramıza her geçen gün yeni biri duyu geliyor. Yani benim rahatsız olmam lazım değil mi? Her gün aynı şeyi söylüyor olmaktan ben olmuyorum. Bunun bir sebebi var çünkü. Yani herkes böyle bakabilse keşke. Aramıza yeni katılanlar var. İlk kez de duyacaklar bu videoyu. Yani dolayısıyla da ben bunu başında ve sonunda belirtmek istiyorum. Çünkü aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza bunu yapmakla görevli olduğumu, mükellef olduğumu düşünüyorum.
Bu da benlik bir durum olarak bakarlarsa çok sevineceğim aslında bu tekrar durumuna. Bu artı bir parantez olsun. Süreç geçiyor gibi arkadaşlar. Yaş grubu iyice düştü. İnşallah atlatacağız. Ee, psikolojik olarak yeteri kadar zedelendik zaten uzunca bir süredir. Su yolunu bulur. Sağlık yerinde olsunu öğrendik diye düşünüyorum. Tabii ki de bugünlerde sınav ama arkadaşlar yani <clears throat> dünyanın tarihinde bunun öncesindeki çok daha geniş kapsamlı, çok daha acı kayıplarla olan durumları da varmış yani. Bu ilk değil. Tarihimize, geçmişimizde var bunlar maalesef. Rabbim şifa versin her birimize. Bunlar sınav ama sadece buna sınav olarak bakmak doğru da değil. Yani sınanıyoruz maddi manevi. Sınavlarımız devam ediyor. Gözümüzü kapatacağımız güne kadar da devam edecek. Dün başka bir şeyle mücadele ediyorduk. Bugün bunlarla ettik. Yarın da farklı bir şeylerle edeceğiz yani. Bize burada düşen yarınlardan umudumuzu yitirmemek. Umutsuzluk hiçliktir arkadaşlar. Haberlerde okuyoruz, duyuyoruz, yani görüyoruz. Ee, hiçlik, umutsuzluk insanı yarınların anlamsızlaştırmasına sebebiyet veriyor. Gönlünüze hep her zaman güzel yeşeren tohumlar ekin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Neyse derdiniz geçecek. Hayat inişli çıkışlı. Her inişin bir çıkışı mutlaka oluyor. Her çıkışın bir inişi de mutlaka oluyor. Herkes bunları tecrübe ediyor. Tek değilsiniz. Böyle düşünün. Yarınlarınızdan da umudunuzu yitirmeyin. Bugün kötü şeyler yaşamamıza sebebiyet veren kötü kalpli demeyelim de ne diyelim artık bilemiyorum. Ama Allah'a havale etmek gerektiğinden eminim. Yani beddua edersek döner dolaşır enerjisi bize gelir. Ben her zaman korkmuşumdur sevdiğime dönerse diye. Dolayısıyla da tabii ki de herkes gibi ben de yani insan sırtından vuruluyor. Çok yakınlarından, canından, ciğerinden de darbe alabiliyor. Benim kendi hayatımdaki felsefem Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin. Çünkü bir insan kalbindekileri dile getiriyor. Bir insan kalbindekiler kadar zaten. Ne varsa orada haset, fesat, kin, yalan, dolan ne varsa sana da bunu yapabiliyor. Bir başkasına da yapacak. O ondan ibaret çünkü. Siz siz olun, kalbinize güzellikler ekin arkadaşlar. Aramızda birinizin bile böylesi bir dua alışkanlığı da kazandırabildiysem, yani alışkanlık olmasına vesile olduysam ne mutlu bana. Çünkü herkes kalbinin ekmeğini yiyecek. Bu böyledir. Yani yaşattığını yaşamadan vefat etmezsin diye bir laf vardır. Boşa değildir. Üç, benim buket kuralım var. Sağlığınıza dikkat edin. E, hali hazırda önlemler alınıyor ama hali, hali hazırda risk de devam etmekte. Bu da nasıl bir şey bilemiyoruz. Yaşayacağız, göreceğiz. Siz dikkat edin her şekilde. Yarınlardan da umudunuzu yitirmeyin. Göreceğiz, yaşayacağız, göreceğiz. Neymiş, ne değilmiş, neler var, ne olacak değil mi? Yarınları görmemiz lazım. Ve son olarak da herkes kalbinin ekmeğini yesin. Kalbinize çok güzel şeyler ekin. Her biri de en kısa zamanda sizlerin olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.